Selamlar, saygılar efendim tekrardan. Şu an akşam saat 6'daki videonun sonucu olarak ne oldu annem? Sonucunu bu çocuğun tekrar görün diye bu videoyu açtım. Bu spanın sonuçları şu an şeyleri, biyokimyaları, hemogramları, idrar sonucu, en son idrar da verdi bu arada röntgendeyken. İdrarını aldık. Sonuçta ne? Karaciğer yetmezliği. Hatta böyle kistik benzer yapılar falan bile var. Bebişim, ne diyorsun bu konu hakkında? Kurban olurum ben seni verene. Bu spanın şimdi serum vermemizin sebebi şu. Aa, çok güzel çıkıyorsun biliyor musun? Çok güzel görünüyorsun şu an. Işıkları da akayım. Vallahi nasıl güzel yatıyor var ya. Çay da vereyim mi? <laughs> Bu spanın şu an karaciğerinde istemediğimiz bazı kistik yapılar olduğunu fark ettik. Direkt kist diyebileceğimiz şekilde kapsülleri yok. Buna mütevellit iştah tam olmaması sebebiyle serum alıyor. Güzel bir serum. Sarı serum. Ondan sonra bu spa bir günlük serum alacak sadece. İştahı bir tetikleyelim diye. Sonra karaciğer destekleri kullanacak. Yani sonucumuz karaciğer çıktı. Problemimiz karaciğer çıktı. Siz beni güzel görüyor musunuz acep? Bir göreyim kendimi şuradan hemen. Evet. Sorunumuz karaciğer çıktı. Karaciğerdeki bu problemler sebebiyle karaciğer tedavisi görecek ama şöyle bir sıkıntı var. Ultrasona girdik. Aslında ultrasonda da bir video çekmiştim ama onu yayınlamıyorum. Ultrasonda çıkan sonuca göre bu çocuğun karaciğeri karaciğer tedavisine cevap alacağımız seviyede güzel değil. Ama onun dışında idrarda bir şey çıkmadı, bağışıklığında bir şey çıkmadı, böbreğinde bir şey çıkmadı. Sadece ALT değeri fazlaca yükselmiş. ALT ve total bilirubin çok yükselmiş bu arada. Öğrenci olan arkadaşlar da en azından bir kulak aşinalığı olsun isterim. ALT karaciğere özel bir değer. Total bilirubin de safra ile alakalı bir değer. Bu ikisinin yükselmiş olması maalesef bu çocuğun karaciğer desteklerine ihtiyaç duyduğumuzu göstertiyor. Değil mi aşkısı? Sen ne diyorsun bu konuda? Ciddi misin? Geleceksin mi? Kalk hadi gidelim. Yeter artık ya. Yat yat yat, nereye kadar? <laughs> İyi ki yüzünüz güldüyse. Evet, üzücü bir şey biliyorum ama yapacak bir şey yok. Hayatın kuralı bu da. Çocuğum 20 yaşında artık. Gel. Ne diyeceksin? Sen de konuş hadi. Seni de duyalım.
Efendim kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hepinizi sağlıkla kalın. Neşeyle kalın. Öpüyorum. Belki bir hafta sonraki kontrolde tekrar görüşürüz. Değil mi anneciğim? Bildirimlerinizi açın. Çok zamansız videolar geliyor çünkü artık. Hadi yat. Aferin, geri yattı. Vallahi yattı. Dur bir dakika. Şunu bir görmeniz lazım. Şu an direnci o kadar düşük ki. Bak. Direnci o kadar düşük ki hemen kendini bırakıyor geri yatmaya. Güzel çocuğum benim. Senin ağzını yerim ben. Bugün akşam 5-6 gibi taburcusun. 7-8 gün sonra tekrar kontrol değerleri için tekrar video açarım. O yüzden bildirimlerinizi açın. Değil mi? Yaşlı moruk nene seni. Kapatıyorum. Haydi kendinize iyi bakın.